Üçüncü periyot, yani ilk devrenin sonundaki 10 sayılık farkı üçüncü periyotta yine her zaman, her maçta olduğumuz gibi çok çabuk kapattık, öne de geçtik. Ancak maçın son periyodunda çok kötü savunma yaptık. Benden başlıyor. Yani ben burada sorumluluğu üstleniyorum ve takım arkadaşlarımdan da özür diliyorum. Kasım'da bir sakatlık var ve beni çok zorluyor. Ama bu bir mazeret değil benim için. Daha iyi savunma yapmam gerekiyordu. Tuttuğum adam çok kritik sayılar attı. Ama Beşiktaş bence playoff'larda daha iyi savunma yaparsa herkes yenebilecek güçtedir. Ben buna inanıyorum. Bu potansiyelimizin olduğuna inanıyorum.
Sorumuz varsa alalım. Teşekkür ederiz.
Hafta içi oynadığımız Fenerbahçe maçından sonra maçı kaybederek bir nevi sezonu birinci bitirme şansımızı yitirmiştik. Bu Beşiktaş maçı da olası bir playoff eşleşmesinde çok değerli bir maçtı. İyi hazırlandık maça. Çok iyi başladık. İlk yarı mükemmel bir şut yüzdesi tutturduk. Fakat ikinci yarının başında biraz duraksadık. Yani oyun tempomuzu kaybettik. Beşiktaş'ın bize yakalamasına izin verdik. Fakat sonuçta takım olarak sertliğimizi ortaya koyunca maçı kazanmasını bildik. Çok güzel bir galibiyetti. Şimdi önümüzdeki haftada Olim maçı var Edirne'de. Tam anlamıyla bir playoff maçı. Bütün konsantremizi oraya verip o maçı da oradan galibiyetle ayrılmak istiyoruz.
Soru var mı?
Teşekkür ederim.
Sanırım hepimiz hemfikiriz bir konuda ki bu güzel bir karşılaşma oldu. Keyifli bir basketbol maçı oldu. Bunun için de sadece bizim takımı değil Beşiktaş takımını da tebrik etmek istiyorum bundan dolayı. Çünkü her zaman güzel bir maç için iki takım lazım. Maçın başından sonuna kadar çekişmeli, mücadelenin en üst seviyede olduğu bir maç ve bence oldukça da kaliteli bir maç oldu. Biz ilk devreyi iyi oynadığımız bir bölüm. Biraz hücum reboundu, biraz top kaybından basit sayılar yedik ve o farkı daha da açabilirdik. Gerçi çok iyi bir şut yüzdesi de yakalamıştık orada. Ama üçüncü çeyrek için bunu söyleyemeyeceğim. Çok durağan, içeriksiz bir basketbol oynamaya başladık. Bunu tabii kapasiteli bir Beşiktaş takımı geri döndü, maça geri döndü. Bunun ardından biz yine bir çaba daha gösterip, bir efor daha gösterip maçı lehimize çevirmeye başardık. Dediğim gibi yani maçın kısa analizi bu ama maçın yorumu güzel bir maç oldu. Buyurun.
Koç, bugün normal tempomuzdan daha yüksek tempoda, yani çok fazla pozisyon sayısı oldu normalde Galatasaray'ın maçlarına oranla. Bu sizin maç öncesi planınızda var mıydı ve ekstra tabii skorerleriniz de çıktı burada. Bu maç öncesi planınızda olan bir şey miydi? Yoksa Beşiktaş'ın temposuna ayak uydurup o şekilde kazanmayı mı tercih ettiniz?
Yok, esasında biz her maç için aynı şekilde hazırlanıyoruz ki ben bunu ikinci devre için söylediğiniz şeye pek katılamayacağım. Yani ilk devrede söylediğiniz doğru ama ikinci devrede biraz daha durağan oynadık. Yani son çeyrek de buna dahil açıkçası.
Yani her ne kadar tempolu, ritimli oynamak istesek de oralarda biraz daha durağandık. Yani bunu tabii 40 dakikaya yaymak kolay değil ama yani biz böyle oynamak istiyoruz. Bunu da sadece sayıyla ben değerlendirmiyorum. Yani sonuçta belki bizim hücumlarımız biraz daha uzun, daha paylaşımlı olan hücumlar. Dolayısıyla o yüzden belki top kullandığımız sayısı biraz azalıyor ama hiçbir zaman fast break veya yavaş oynayacağız, fast break engelliyoruz veya yavaş oynayacağız diye bir şey yok.
Evet. Yoksa çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.
Buyurun hocam.
Evet, tabii kaybeden taraf olarak maçı kaybetmemizdeki bana göre 3 temel sebebi paylaşmak istiyorum. Birincisi ilk devre, maçın ilk devresinde bir türlü istediğimiz savunmayı yapamadık. Özellikle dış atışlarda da Galatasaray'ın çok yüzdeyle oynaması, 7 tane üçlük attılar ilk devrede. Bizi 10 sayı geri duruma düşürdü. İkinci devre ise üçüncü periyotta oyunu toparladık. İstediğimiz basketbolu, savunmayı oturttuk. Hücumda da istediğimiz tempolu oyunu oynamaya başladık. Burada da biraz tabii oyuncuların yorulması ve bench'ten gerekli katkıyı alamamız ikinci faktör oldu. Ama bütün bunlara rağmen 10 sayı geriden gelip 4. periyotta öne geçtiğimiz periyotta bence maçı kaybetmemizdeki en büyük etken dün aynen Engin Özerdoğan'ın ve Igor Rakočević'in de belirttiği gibi dış etkenler. Özellikle Serkan Erdoğan'a Caner Topaloğlu'nun yapmış olduğu dünyanın her yerinde çalınacak olan sportmenlik dışı faulün çalınmaması biz öndeyken bence maçın kaderini çok etkilemiştir. Hakemlerimizin aynen Engin Özerdoğan'ın dün söylediği gibi, dünkü maçtan sonra söylediği gibi son derece formsuz ve korkak maç yönettiklerini düşünüyorum. Özellikle maçın başında Galatasaray seyircisinin federasyon aleyhine yapmış olduğu davranışların yaratmış olduğu ağır tansiyon altında daha birinci dakikada hakem üçlüsünün ezildiğini düşünüyorum. Ve bizim için çok değerli olan bu maçı da kaybettik. İki faktör bizden ama en önemli faktör de her şeye rağmen maçın momentumunu eline geçirdiğimiz zaman da her şeye rağmen de hakem üçlüsünden. Bu konuya özellikle şahsım adına ve kulübüm adına parmak basıyorum. Yani bu kadar büyük rekabetin olduğu birlikte üç büyüklerin şampiyonluk adayı olduğu, Efes Pilsen, Banvit, Karşıyaka'nın olduğu birlikte, yani bu hakem üçlüsüyle, bu hakem üçlüsü demeyeceğim, bu hakemlerle bu kadar böyle korkak bir yönetimle bu ligde bu ligin çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Düşüncelerim bunlar. Varsa soru.
Sorunuz var mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.